Türkiye'nin tarih gündemi hiç bitmiyor. Biri başlıyor, <laughs> öbürü bitiyor. Geçen hipodromu konuştuk. Ondan önce Kız Kulesi'ni konuştuk. Hadi bu gündemler bitti derken yeni bir gündemle yine insanlar birbirine girdiler. Böyle durumlarda can simidi gibi hemen yazıyorlar tarihçilere, sanat tarihçilere bu işin aslı nedir diye. Aslında bunlar güzel şeyler. Ben seviyorum. Neden? Çünkü bu tarz şeyler gündeme gelmeyince insanlar tarihi merak etmiyor, tarihi düşünmüyor, tarihi mevzulara kulak vermiyor. Ama insanların böyle bir takım damarlarını tahrik eden olaylar söz konusu olunca millet bir araştırmak, duymak, dinlemek, birbirini dürtme ihtiyacı hissediyor. Ve ben açıkçası bundan dolayı da gayet memnunum. Hiç de rahatsız değilim. Sanıyorum ölene kadar da bu gündemler hiç bitmeyecek, bitmesin. <laughs> Hadi başlayalım. Konu ne? Yusuf Halaçoğlu'nun videosu ve videosunda bir belge gösteriyor. Belgeyi gösterirken de gayet kızgın bir şekilde işte 2. Abdülhamit'in Yıldız Sarayı'ndan çıkan belgeye bakın, adamlar sağlam içiyorlarmış diyor. Bundan bahsediyor. Şimdi bakın, birincisi bu belge ve bu belgede Yusuf Bey'in bahsettiği bu video yeni bir video değil. Tam bir sene önce yayınladığı bir video bu. Bir sene olmuş yayınlayalı. Ve bu videoyu yayınladığında bununla alakalı bir patırtı kütürtü koptu zaten. Buna bir takım tarihçilerimiz gereken cevapları verdiler. İnsanlar bunu tartıştı, etti. Sonra unutuldu. Arkasından sanki bu belgeyi yeni bulmuş gibi pat diye video bir daha sürüldü. Arkasından tekrar bir gündem oldu. Bak içiyorlarmış adamlar, siz evliya diyordunuz, değillermiş. Yeniden gündem, yeniden millet tanıdığı tarihçilere yazdı çizdi. Hayırdır, bu işin aslı nedir dediler. Yine bir patırtı kütürtü koptu. Şimdi ben bunun neticesinde bu videoyu yapıyorum. Muhtemelen birkaç sene sonra aynı video ya da onun benzerleri yine gündeme gelecek. Bak adamlar içki içiyormuş, gördünüz mü falan denilecek ve yine biz bunları konuşur hale geleceğiz. Peki işin aslı nedir? Böyle içki siparişleriyle dolu Yıldız Sarayı'na ait bir belge var mıdır? Varsa gerçek midir? İçeriği doğru mudur? Hakikaten içki içmekte midirler? Bunların hepsinin cevabını bu videoda şimdi sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi olayın çıkış noktasından başlayalım isterseniz. Hani her şeyi konuşalım ki lütfen artık bu mevzu bir daha konuşulmasın. Çünkü bu mevzuyla alakalı etkili yetkili kim ne konuşmuşsa ne yazmışsa ben bunların hepsini topladım. Bugün önünüze getirdim. Yığacağım. Tek tek inceleyeceğiz. Dosyayı kapatacağız. Bir daha biri kalkıp da aa böyle bir belge varmış derse ağzını rahatlıkla kapatacağız. Anlaştık mı? Hadi başlıyoruz. Şimdi aslında konu geçen yıl tatsız bir tartışmayla başladı. Kayıhan Osmanoğlu'yla tarihçi Yusuf Halaçoğlu hocanın birbirlerine girmesi neticesinde Yusuf Halaçoğlu belgeyi yayınladı. İşte sizin dedeleriniz Bu devleti içerek yıktılar dedi. Şimdi bu tabii çok üsluplu değil. Buna gerek yok. Yani tartışabiliriz, konuşabiliriz. Birbirimizle ilmi müzakereler ve münazaralarda bulunabiliriz. Ama kalkıp da o içiyordu, bu içmiyordu mevzusuna asla girmemek lazım. Aslında Yusuf Halaçoğlu Hoca'yı ben çok seviyorum. Televizyona da çıktım kendisiyle. Düşüncelerini çok kıymetli buluyorum. Ayasofya hakkındaki düşünceleri, Atatürk'ün imzasıyla alakalı düşünceleri. Hatta Ayasofya turlarımda sık sık kendisinden de örnekler veriyorum. Turlarıma katılanlar bilirler. Belgelere dayalı konuşan kıymetli bir insan ve onun bilgilerine ihtiyacımız kesinlikle var. Burada imzasız, mühürsüz, numarasız bir belge dolaşıyor ortalıkta. Bu bir. Birinci problemimiz bu. Böyle bir belge var. Şevki Efsar Hanım'a ait. Bu arada adı Şevki Efsar. Videolara baktım. Bir sürü video. Herkes Şevki Efsar, Şevki Efsar deyip durmuş. Şevki Efsar değil. Şevki Efsar. Kim bu kadın? 5. Murat'ın annesi. 5. Murat'ın annesinin adının geçtiği ama herhangi bir mühür, imza, numara olmayan bir belge söz konusu. Bu bir açık kapı. İçinde içki talep listeleri var. Hem de ciddi sayıda. Bu kafaları karıştıran ikinci konu. Üçüncü konu tarihin, yani bu istek bildiren kağıdın, talebin 23 Temmuz 1878 tarihine ait bir belge olması. Bu kafaları karıştıran üçüncü konu. Valide Sultan ibaresi geçiyor. Burada ne talep edildi, niye talep edildi, talep karşılık buldu mu? Bunları da size tek tek izah edeceğim. Olayın çıkış noktası bu. Şimdi problem ne biliyor musunuz? Sanıyorum Yusuf Bey de bundan dertli. Videosunu defalarca izledim. İnsanlarımız ayrışmış. Bir kesim diyor ki Osmanlı padişahları evliyaydı. Hepsi evliyaydı. Aman toz kondurmuyoruz. Bir kısım diyor ki bunlar evliya falan değil, bunlar içki içiyorlardı. Kardeşim bir kere artık şu problemi çözelim. Kim içki içiyor? Kim yalan söylüyor? Kim o, kim bu? Kim başını örtüyor, kim açıyor? Bir geçin bunları ya. Herkes kendisinin Müslüman olsun. Herkes kendine baksın. Artık başkalarıyla uğraşmayı bırakalım. Ya tarihte ölmüş insanları içiyordu, içmiyor diye vurmaya çalışmayın ya. Yok Atatürk'le alakalı ay yaşlı bakmayalım sözüne şusuna busuna. Ya böyle bir laf olur mu ya? Yani Atatürk'ü içki üzerinden vurmak, Abdülhamit Han'ı içki üzerinden vurmak. Bunların ikisi de gayet çirkin ve gayet sakıncalı. O zaman adam gelir, sen çok düzgünsündür, işini çok iyi yapıyorsundur. Ama insanız, hepimizin zaafı var. O zaaf üzerinden bizi vurmaya çalışır. Hadi ya oradan. O adamın kafasına saç bile çıkmıyor. Sözüne inanılır mı? Şimdi bana diyebilirler böyle bir şey. Olur mu? Yani konuyu iyi bilmemin, işimi iyi yapmamla saçımın olup olmamasının ne alakası var? Bunun gibi bir şey. Bir takım farklı zaaflar insanların kişiliği üzerinde etki etmemeli, yoruma sebep olmamalı. Ne Atatürk'ü içki üzerinden vurabiliriz, ne Abdülhamit Han'ı içki üzerinden. Abdülhamit Han'ın Yıldız Sarayı'ndan belge çıktı, bak adam içiyormuş diyemezsiniz. O belgenin Abdülhamit Han'la hiçbir alakası yok çünkü.
Ha, Abdülhamit Han'ı içki üzerinden vurmak da yanlış, Atatürk'ü de bakın. Baştan bunu söylüyorum. Şimdi tek tek böyle detaylara doğru ineceğim. Ya bizim ülkemizde beni konuşturmayın şimdi. Yani bir domuz eti Müslümanlığı var. Çok özür dileyerek söylüyorum. Yalan söyleyebilir, hırsızlık yapabilir, malına mülküne konabilir, her türlü pisliği yapabilir, fuhşiyata girebilir, harama bakabilir. Daha devamını söylemeye ahlakı müsaade etmiyor ama domuz eti yemez. Domuz eti kesinlikle olmaz. Ama onun dışında her türlü melaneti ye iç. Böyle bir Müslümanlık olmaz. Ha, öbür taraftan bakıyorsun dini yaşantısı olmayan insanda olan insanı geçmişte yaşamış buradan vurmaya çalışıyor. Ya bir kere şunu unutmayalım. Osmanlı Devleti'nin tırnağı olamayız. Çok büyük bir devletti, çok güçlü bir devletti. Tebasının yarısı gayrimüslimdi. Ve bu gayrimüslim nüfus pazar günleri kiliseye gidiyordu, ekmeği alıyordu, şaraba banıyordu, ağzına atıyordu. Ve bunu yaptığı için cennete gideceğine inanıyordu. Devlet bu anlamda bir içki yasağı koymamıştı. Ya biz Osmanlı'yı ve Osmanlı devlet yönetimini, dönemini öyle unutmuşuz ki sanıyoruz bu devletin sınırlarından içeri içki girmiyor. Böyle bir şey yok. İçki giriyordu. Gayrimüslim nüfus içki içiyordu. İçki alıyordu. İçki satıyordu. Devlet bundan çatır çatır vergi de alıyordu. Venedik'e gittiğiniz zaman San Marco Kilisesi'nin kapısında o Aziz San Marco, aslında bu adam Mısır'da yaşadı, öldü. Mısır'daki kemikleri affedersiniz domuz etine sarılarak Roma'ya kaçırıldı. Orada çok güzel bir resim var. Resimde sarıklı, sakallı, Müslüman gümrük yetkilileri var. Kasa açılıyor. Domuz etini görünce hepsi yüzünü buruşturup kafalarını çeviriyorlar. Resimde San Marco da kapıda duruyor. Halbuki domuz etine sarılı altta Aziz Marcos'un kemikleri var. Onları öyle kaçırıyorlar. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki Memlükler döneminde bunlar Müslümandılar, bunlar Türktüler. Ama aynı Mısır'da gayrimüslim teba domuzu besliyordu, kesiyordu, yiyordu ve Müslüman yöneticiler bunu gayrimüslim tebalarına yasaklamıyorlardı. Yani bunun farkında olmak lazım. Biz nasıl biliyoruz? Biz kendi dar kafalarımıza göre biliyoruz. Yani bunun patırtısı başka türlü de koparılıyor. Ben Ayvansaray Balat Fener turu yapıyorum. Orada Balat'tan geçerken Agora meyhanesi var. Meyhanenin önünden grubu geçiriyorum. Bakın diyorum. Üzerinde yazıyor. Kuruluş tarihi Sultan 2. Abdülhamit Han'ın saltanat yılları yazıyor üzerinde. Şu tarihte açıldı diye. Abdülhamit Han meyhaneler açtırmış falan. Ya adamın tebasının yarısı Hristiyan. Tabii ki açılacak. Semt, Balat yarısı Hristiyan yarısı Yahudi orada yaşayanların. Ya bunlar gayet normal şeyler. Bugün ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim toplumumuzun, sizi tenzih edeyim ben ama yarısı dindar bağnaz, yarısı dinsiz bağnaz. Yani la dini bağnaz. İki taraf da bağnaz. Bundan kurtulmak zorundayız, ben size söyleyeyim. La dini ya da dindar. İki kesimde lütfen şu bağnazlığı bir bıraksınlar.
Biz artık insanlara bakarken bu adam namaz kılıyor mu kılmıyor mu diye bakmayalım. Bu adam içki içiyor mu içmiyor mu diye bakmayalım. Lütfen ahlaklı mı diye bakalım. Dürüst mü diye bakalım. Onun bunun malına, ırzına, namusuna çöküyor mu çökmüyor mu? Kendi kızıyla sokaktaki kızı bir görüyor mu? O şekilde bakalım. Kendi malı gibi başkasının malını da görüp gözetip koruyor mu buna bakalım. Hırsız mı değil mi diye bakalım. Allah aşkına bana burada hocalık yaptırmayın. Milletin namazı, orucu sizi aldatmasın diyor. Yeter ya. Onun için dini, onun başörtüsü, bunun namazı, onun içkisi, içkisizliğiyle ölçmeyelim. Geçin bunları. Geliyoruz bu konuya. Osmanlı gayrimüslimleri içiyordu. Müslümleri içiyor muydu Müslümanları? İçen vardı. Bugün olduğu gibi, bugün hepimiz Müslümanız. Hepimizin nüfus cüzdanında Müslüman yazıyor, dini İslam yazıyor. Ama içen de var, farklı tip giyinen de eden de var. Kimse kimseye karışamaz ve karışma hakkı da söz konusu değil. Hele hele Osmanlı'nın son döneminde arka arkaya gelen savaşlarda gelen yenilgiler, ekonomik sıkıntılar, istikrarsızlıklar sadece devletin ekonomisini, yönetimini, ordusunu değil, eğitim sistemini de bozdu. Bozulan eğitim sistemi neticesinde hem ilmi hem dini anlamda eğitimi çökertti. Farklı sınıflar ortaya çıktı. Birbirini bilmeyen, birbirini anlamayan sınıflar. Yani bir tarafta la dini bir eğitimle eğitim görmüş, ya bunlar hacı hoca sınıfı diye karşı tarafı adlandıran bir kesim oldu. Bu tarafta mütedeyyin, dinini yaşayan ama öbür tarafa ya bu dinsiz güruh da nereden çıktı diyen insanlar ortaya çıktı. Bakın bu anlattıklarımı en iyi kimde görürsünüz biliyor musunuz? Mehmet Akif'in şiirlerinde. Mehmet Akif dindar bir insandı. Ahlaklı bir insandı, dürüsttü. Kimsenin malında mülkünde gözü yoktu. Cebini hiçbir zaman doldurmadı. Bunun haricinde Kur'an'ı da çok iyi bilen bir adamdı. Şiirlerinde hem bu hacı hoca kesimi diye adlandırılan dini mevzuları bilen ama bildiği halde öbür taraftan yemeye içmeye, yani sadece kılık kıyafet Müslüman olan kesim. Mehmet Akif bunları çok iyi anlatıyor. Ama öbür tarafta la dini kesimi de çok iyi anlatıyor. Çünkü o dönemde yaşadı o. Biz yaşamadık, biz bilmiyoruz. Yaşadı ve gördü. Osmanlı niye yıkıldı sanıyorsunuz? Bu iki kesimin cehalet ve bağnazlığı neticesinde yıkıldı. Eğitim bozulursa, devletin içindeki toplumlar, insanlar birbirini anlamaz hale gelirse devlet böyle çatırdar, böyle zayıflar ve böyle yıkılır. Bizim bunu çok iyi anlamamız icap ediyor. Osmanlı Devleti'nin bu çözülme sürecinde her yaşantıdan, her görüşten, her mezhepten o anlayışı düzgün yaşayan insanlar vardı. Kesinlikle son derece kötü yaşayan insanlar vardı. Devletin alt tabakalarında da ben Müslümanım dediği halde dini ölçülere uymayan insanlar vardı. Devletin üst tabakalarında da vardı. Ya adam Osmanlı padişahı, adam halife, kesinlikle içki içmez diyemezsiniz. 5. Murat'ın içki içtiğini biliyoruz. Net bir bilgidir. Ama 2. Abdülhamit'in de katıksız bir dini yaşantısı olduğunu biliyoruz. Yani 3, 5, 10 değil, yüzlerce şahitinin anlatımıyla bunları biliyoruz.
Değil sadece bizimkiler, saraya sızmış Vamberi gibi padişahın dizinin dibinde İngilizler istihbarat taşıyanların da bunları anlattığını biliyoruz. Yani bu kadar net deliller varken ortada mühürsüz bir belge dolaşıyor ve vay Abdülhamit bak şöyle içiyormuş. Bunu diyemezsiniz. Bu doğru olmaz. Gelelim belgenin detaylarına. Şimdi bakın, bu belge bir kere Yusuf Halaçoğlu Hoca bunun videosunu yaptı geçen sene. Ahmet Şimşirgil Hoca bununla alakalı video yaptı. Ekrem Buğra Ekinci Hoca bununla alakalı yazılar yazdı. Yani bununla alakalı bayağı bir kişi. Gazetecilere girmiyorum bile. Konuşan konuşana. Çok fazla konuşuldu. Ama herkesin unuttuğu bir isim vardı. Bu belgeyi ilk kez kim buldu? Bu belgeyi ilk kez bulan kişi Profesör Doktor Ali Akyıldız'dı aslında. Profesör Doktor Ali Akyıldız Timaş Yayınlarından tam 5 sene önce 2017 yılında bir kitap çıkardı. Herkes konuştu, herkes yazdı, çizdi ama hiç kimse bu belgeyi ilk kez bulup da kitabında yayınlayan Profesör Doktor Ali Akyıldız hocadan bahsetmedi. Halbuki Profesör Doktor Ali Akyıldız tam 5 sene evvel 2017 yılında Timaş Yayınlarından çıkardığı kitapta bu belgeyi yayınladı ve bu belgeyle alakalı en doğru yorumu yaptı. Kitabın ismi Haremin Padişahı Valide Sultan. Tavsiye ederim, bir bakın. Ali Hoca'yı çok seviyorum. Neden? Hamaset yapmıyor. Yani şu olduğu için böyle demiyor. Bu olduğu için böyle demiyor. Yani çünkü biliyorsunuz başta da söyledim. Atatürk içerdi. Yani Abdülhamit Han'ı içki üzerinden vuran Atatürk'ün içmesine bakmıyor, ilgilenmiyor, görmüyor. Öbür taraftan Atatürk'ü içki üzerinden vuran, içki içen ya da içme ihtimali olan padişahları görmüyor. Ali Hoca böyle bir adam değil. Direkt belgeyi alıyor. Belge neyse ne değilse onu veriyor ve kenara çekiliyor. Bundan ötürü kitaplarını ve ortaya koyduklarını, içeriklerini son derece beğeniyorum. Yani belgeyi daha görür görmez bir dakika kesinlikle böyle bir şey olamaz dememek lazım. Şimdi belge mühürsüz, belge imzasız, belgenin bir seri numarası yok. Bundan ötürü bu belge bir kere belli işleme konmamış. İki, ne demiştim? 23 Temmuz 1878 yılına ait bir el yazısı talep listesi var burada. Burada kına kına şarabı, bordo şarabı, işte lakerda falan, yani böyle içki sipariş edilmiş. Ardından da işte içki mezesi olabilecek bir sabun dışında sabun da var. Bir takım böyle meze olabilecek şeyler talep edilmiş. Valide Sultan diyor. 1878 yılında Osmanlı Devleti'nde 3 tane Valide Sultan var. Bir, Devrik Padişah. 1876'da tahttan indirildi. Birkaç ay sonra intihar süsü verilerek öldürüldü. Sultan Abdülaziz. Onun annesi daha vefat etmemiş. Pertevniyal Valide Sultan hayatta yaşıyor. İkincisi kim? İkincisi o gün kısa bir süreliğine padişah yapılmış Sultan Abdülaziz'den sonra. Sultan Abdülaziz'in abisi Sultan Abdülmecid'in büyük oğlu 5. Murat. Yani 2. Abdülhamit'in abisi. 5. Murat. Onun annesi var. Şevki Efsar Kadın Efendi. O da Valide Sultan.
Sultan Abdülaziz tahttan indirilince onu padişah yapıyorlar. Ama bakıyorlar ki akli melekelerinde problem var. Cülüs töreni yapamıyorlar. Eyüp Sultan'a gidip Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesinde taklidi seyf, kılıç merasimi yapamıyorlar. Yapamayan kim? İttihatçılar. Yani o günün Mithat Paşası, Hüseyin Avni Paşaları daha İttihat ve Terakki kurulmuş değil ama onun büyük fikir babaları bunlar. Ve bunlar ne yapmışlar? Sultan Abdülaziz'i akli melekeleri nisyana uğradı. Yani deli diyerek tahttan indirmişler. Halbuki akli melekeleri hakikaten nisyana uğramış bir yeğeni başa getirmişler. Yeğen sıkıntılı. Cülüs töreni yapılamayan bir insan hiçbir zaman legal padişah da değildir. Halife de olamaz. Ne yapıyorlar? Kısa bir süre sonra tahttan indiriliyor 5. Murat. Anne kim? Valide Sultan Şevki Efsar Hanım. Yani ikinci Valide Sultan o. Ama 23 Temmuz 1878 o tarihte artık Sultan 2. Abdülhamit tahta geçmişti. Tahta geçeli 2 yıla yakın oluyordu. Artı çok ağır bir savaşın son günleriydi. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı. Savaş var ve bu savaştan dolayı 2. Abdülhamit meclisi lağvetmişti. Yani meşrutiyet rafa kaldırılmıştı. Bütün ipler 2. Abdülhamit Han'ın elindeydi. Yani Şevki Efsar Hanım oğlu 5. Murat'la beraber Çırağan Sarayı'nda gözaltındaydı. Bir noktada hapistiler. Belgeyi yazan kadın Şevki Efsar. 3. Valide Sultan kim? 2. Abdülhamit Han'ın annesi Thierry Müjgan Kadın Efendi o 10 yaşındayken öldü. Valide Sultan o günkü padişahın annesi yok ama analığı var. Analığı da bu ünvana sahip bir kadındı. Perestü kadın ama bu ünvanı hiçbir zaman kullanmadı. O zaman ne yapacağız? Bir tane analık var. Hiç çocuğu olmamış bir kadın bu ünvanı kullanmıyor. Bir tane var Pertevniyal Sultan, bir önceki öldürülen padişahın annesi, hiçbir hükmü yok. Geriye kim kalıyor? Şevki Efsar Hanım kalıyor. O da oğluyla beraber hapis. Bu kadının Çırağan Sarayı'nda böyle düzinelerle içki şişesi listesi vermesi mümkün değil. Bu listeyi verdiğinde bu listenin kabulü zaten mümkün değil. Bakın neye göre söylüyorum. 30 yıl gibi bir süre 5. Murat burada gözaltında kaldı. Annesi kısa bir süre onunla beraber orada hapis kaldı. Sonra kadın vefat etti gitti. Yani 5. Murat'ın her şeyi gözetim altındaydı. Ali Akyıldız Hoca belgeyi yayınlamış. Bakın 2017. Bu bahsettiğim kitapta. Ve burada 5. Murat'ın zamanında içki içtiğini anlatıyor. Doğru mu? Doğru. 5. Murat içiyordu. 5. Murat ona bakarsanız Mason locasına da üye olmuştu. Sultan Abdülaziz'le beraber Avrupa seyahatine gitti yeğenler. Abdülhamit Han da gitti. Beraber iki tıfıl genç gittiler. Yakışıklı, boylu poslu bir genç 5. Murat. İngilizler bayıldılar. Dediler geleceğin halifesi padişahı bu olacak. Hatta Victoria'nın torunlarından biriyle evlendirmeye kalktılar 5. Murat'ı da Sultan Abdülaziz olmaz dedi yani. Bizim dedi teamüllerimize aykırı dedi bir İngiliz gelini almak. O iptal ettirdi böyle bir şeyi.
Mason locasına da ya bu iyi bir şey galiba, yarın öbür gün İngilizlerin desteğini alırız diye 5. Murat kabul etti. Yoksa farklı bir şey olduğunu bilse düşünse girmeyecekti. Zaten nevrozları vardı. Gelip gitmeleri vardı aklında. Dedim ya, Eyüp'te kılıç merasimi yaptıramadılar. Halkın içinde abuk subuk bir hareket yapar, rezil oluruz diye Mithat Paşalar. İşte bundan dolayı böyle bir durum vardı. Çırağan Sarayı'ndaki tutsaklık döneminde uzun süre içki tedavisi gördü. Akli dengesi yerine gelir mi diye tedavi gördü. Ve bu dönemde yeniden içki içmeye başlamıştı. Çünkü hapsedilmiş padişahken yeniden korkuları var. Öldürülür müyüm, şu olur mu, bu olur mu? Bu dönemde bir içki listesi hazırlanmış. Yani belki de böyle bir talepte bulundu ve annesinin adıyla bu talep sunuldu ama kabul görmedi. Artı unutmayalım, Sultan Abdülmecid'den itibaren padişahlar aynı zamanda bir takım programlara, balolara katılır hale gelmişlerdi. Yani düşünsenize, padişah gayrimüslim tebasının balosuna katılıyor, etkinliğine katılıyor. İçkili bir ortam. İslam halifesisin ama katılmıştır Sultan Abdülmecid. Yani bunları da bilmek lazım. Açık konuşayım. Misafir geldiğinde, gayrimüslim misafirler geldiğinde onlara ikram ediliyordu. Ama yani şimdi kalkıp da mesela Yusuf Halaçoğlu hocanın videosunda izledim. İşte diyor ki kül tablasında A ve H harfleri vardı diyor. Sigara içiyordu demek. Ya içiyorlardı. Sigara içmediğini düşünen var mı aranızda, ben bilmiyorum yani. Dolmabahçe Sarayı turuma gelin, ben göstereyim size. Dolmabahçe Sarayı'nın mutfak birimleri şu an eşya sergisi olarak kullanılmakta. Orada Abdülhamit Han'ın sigara ağızlığı var. A ve H harflerini görüyorsunuz. A. Abdül, H. Hamid, Abdülhamit diye. Kahvaltıda yumurta yedi, yumurtalığının üzerinde var. Ondan sonra Yıldız Sarayı'nın anahtarının üstünde var. Oradaki sigarasını koyduğu ağızlığın üzerinde var. Tablasının üzerinde var. Kendi eliyle oyduğu sandalyelerin alınlıklarında var. Bunları koymuş. Vay sigara içiyormuş. Biz böyle bilmiyorduk. Küstük mü diyeceğiz yani. Tarih böyle ele alınmaz. Sultan Vahdettin de sigara içiyordu. Ama içki meselesi bakın başka bir mevzu. 5 vakit namaz kılan insanlar bunlar. 5 vakit. Dini vecibelerde 5 vakit namaz kılan bir insan içki içemez. Alkol kullandığı zaman belli bir oranda 40 gün namaza yaklaşamaz. Şimdi ben ilahiyatçı değilim. Burada ben fetva verdirmeyin bana. Ama nihayetinde ciddi yaşantısı olan insanlar için bu iftirayı atmak, hele böyle bir belge üzerinden kesinlikle bel aşağı vurmaktır. Bu hiçbir zaman doğru olmaz. Ama günümüzün Müslümanlarının bir kısmını da biliyoruz tabii. Her haltı yiyip öbür taraftan domuz eti dışında her şey eyvallah diyenleri de var. Onlar da ayrı bir mevzu. Ama nihayetinde bizim işimiz ölülerle. Ölüleri ele alırken bir belgeden yola çıkıp hepsi şöyleydi böyleydi, işte içerek batırdılar ettiler. Bunlar da kesinlikle doğru değil. Yani uzun lafın kısası Profesör Doktor Ali Akyıldız belgeyi yayınlamış ve belgede 5. Murat'ın annesinin Şevki Efsar Hanım'ın elinden çıktığını, Oğlunun bu şekilde talepleri olduğunu, oğlu adına bunun yayınlandığını ifade ediyor ve bu konuda en küçük bir şüphe yoktur diye de kitabında bunu anlatıyor. Onun için bu belge üzerinden konuşacaklar. Ali Akyıldız hocayı muhatap almalılar. Bir şey söyleyeceklerse o ve onun yazdıkları üzerinden konuşmalılar. Kesinlikle mahalle kavgasına dönüştürmemeliler. Açıkçası bugün la dini yaşıyorum ya da hakikaten mütedeyyin bir Müslümanım diyenler aynaya bakmalılar. Onun bunun içtiğine içmediğine değil. Önce kendi hayatlarına bakıp kendilerini düzeltmeye çalışmalılar. Başkalarını eleştirmek yerine.